Sulama barajları, çiftçinin toprağın ve ürünün ihtiyaçları göz önüne alınarak gerçekleştirilen önemli bir kamu faaliyetidir. Zamanında ve yeterli sulama, verim açısından yağışın az olduğu bölgelerde önem taşımaktadır. Onun için ilçemize sulama barajı yapılmıştır. Özellikle, bu sene tarımda atılım yapmak isteyenler arpa buğday dışında ilk kez mısır ekenler oldu. Devletimizin milyonlarca lira harcayarak yaptığı sulama barajı ve sulama kanalları ilk kez tarımsal alanda kullanılması gündeme geldi ve kullanılmak istendi. Yine devletimiz yıllardır kullanılmayan sulama kanallarına milyonca lira para harcayarak geçen yıl onarımını ve bakımını yaptırmıştı. Bu yıl sulama kısmen yapıldı, kısmen diyorum çünkü bu seferde basınçlı su verilemedi. Çiftçinin büyük zararı olmasına rağmen sulama yapılan alandan aldığı verim yüzünden seneye yine mısır ekeceğini ama yetkililerden seslerin duyurulmasını istediler.